Arkadaşlar merhaba. Bugün metada çok fazla popüler olan LOG BAIT destesini kullanmayı deneyeceğiz. E, destemiz bu şekilde, içinde şövalye yerine güçlü madenci var. E, sıralamada en fazla kullanan kişi şöyle göstereyim. Hatta en iyi oynayan kişi diyebiliriz. Riley neredeydi? Evet, burada. Kendisi şu an on beşinci ve kullandığı deste aynısı. Bakalım bizim elimizde nasıl şekillenecek, deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Genelde LOG BAIT oynamasını hiç sevmem çünkü e, becerebildiğim bir deste değil. Oynaması cidden çok zor bir deste. Ama yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum çünkü her desteği oynamak cidden avantaj sağlıyor. Yani turnuvalarda bir anda e, LOG BAIT oynamam gerekebilir rakibin çıkarttığı desteğe göre. Tamam, güzel savunduk. Hemen bir fıçı atarak destekleyeceğim orayı. Büyüsü var mı bilmiyorum. Çok fazla iksir kullandı. Tamam. Prens de varmış. Güzel. Şöyle bir savunma yapalım. Tomruk atabilirim. Atacağım hatta, vurmasın topa. Güzel. İlginç bir deste. Madenci, prens ve top arabası. Okları var mı tam emin değilim. Büyü çıkartmadı galiba. Tamam, yanlış bir top arabası. Sanırım köprüden prenses yapacağımı düşündü. Yapabilirdim ama iksirimin dolmasını bekliyordum. Şöyle yeteneğini kullanacağım. Tamam. Çok garip bir taktiği var. Asıl atak kartı ne acaba? Çok merak ediyorum. Tamam, tomruk göndermeyeceğim. Bekleyelim. Güzel. Oradan prenses halledecek. Şimdi prensesi koruyabiliriz aslında. Çünkü prens gelebilir. Top arabası geldi. Tamam, bir şey atmaya gerek kalmadı. Şöyle atağımızı yapalım. Aa, golem mi? Böyle bir destede golem ne alaka? İlginç bir tercih. Evet, şimdi birazcık tehlikeli olabilir çünkü minyonlar ve madenci gönderecek. Şöyle tutalım. Elektrojeri de varmış. Güçlü madenci ölmeden prensi alman lazım. Harikasın. Tamam, madenci gelmedi, güzel.
Tamam, zorla da olsa tuttuk. Tutamadık mı? Hala devam ediyor tağına. Tamam, şöyle bir tomruk. Güçlü madenci yetişti. Çok iyi. İki tane prensesimiz oldu sağ tarafta. Tüh, yine vuramadık. Roket demiyorum çünkü bir anda kaybedebilirim. Dikkatli oynamam lazım. Tamam, hemen bir fıçı, bir de tomruk atacağım. İskelet ordusu atabilir. Güzel. Tamam, kazandık. İyi oyundu yani. Böyle bir deste ilk defa görüyorum. Çok garipti. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Ne oynadığını bilmiyorum ama çok da sorun değil. Öğreniriz. Şöyle bir ruh atarak başlayalım. Tepki vermedi. Güzel. O bir iksire üç yüz hasar verdik. Kara Prens. Güçlü madenci atacağım. Bu desteği oynamak isterseniz ama güçlü madenciniz yoksa yerine şövalye deneyebilirsiniz. Veya leveline göre Valkür de olabilir ama şövalye daha iyi bence. Güçlü madencinin tek avantajı, yine elektrodevi yakaladık bu arada. E, tek avantajı dediğim gibi döngüye sonradan geldiği için e, sahadayken daha hızlı kart çevirebiliyoruz. Mesela fıçı attığımızda tekrar elimize gelmesi üç kart sürüyor. Normalde dört kart. Böyle bir avantajı var sadece. Elektrodev aslında antiyiz. Çok da sorun değil çünkü e, dediğim olaydan faydalanarak topu hızlı çevirebilirim. Şu an kasırga atabilir. Attı. Fıçı göndereceğim. Tamam. Hem savunma hem de atağa çıkıyoruz şu anda. Güzel. Yenebilirim ya. Çok da hata yapmazsam zor bir eşleşme değil. Evet, bunu tahmin ediyordum. Güçlü madenci şu anda Kara Prens'i indirecek. Yine kolay savunduk aslında. E, sürekli bu şekilde darlayacak farkındayım ama savunabileceğimi düşünüyorum. Güzel top gönderdi. Gerçi çok belli oluyor sol tarafa gitti ama evet, o da anladı zaten. Tamam, ilk kat iksire girdik. Şu anda bizim için biraz daha avantajlı. Çok güzel, onu korudum. Biraz daha koruyoruz. Böyle prensesi ince dokunuşlarla koruyarak rakibi daha da zorlayabiliriz.
Şöyle bir tane daha şey atabilir ruh. <laughs> Evet, tutturduk. Hadi bakalım, onu almak senin için eziyet olacak. Ya tüh, gitti. Tamam, yine de uzun süre yaşadı zaten. Sağ taraftakini koruyamayız çünkü ejderin canı çok fazla. Şu an iyi darlıyorum ama hala vuruş yapamadık. Onun da destesi hızlı olduğu için güzel savunuyor. Evet, yine ejder gönderdi. Prensesi sol tarafa doğru attım çünkü topu attığımda yıldırım göndermesin diye. Yine tutturdu. Şu an soldan da bir elektrodev yiyebilirdik. Yedik. Ay, top gitti. Şu an hemen top çevirmem lazım. Döner misin lütfen? Harikasın. Tamam. Ucuz atlattık. Kara Prens'in atlayacağını biliyordum ama onu atlamaz diye düşündüm. Tamam, şöyle bir fıçı atalım. Onu sağ tarafa doğru çekeceğim. Çok güzel. Rakip çok çabalıyor ama hala hasar veremedi. Bir de son anda atıyor ki ben anlamayayım diye. Çok kafa karıştırıcı. Evet, güçlü madenci yerden çıkarttı. Şöyle tomruğu gönderdim. O kart hala ölmedi. Eyvah. Tamam. Hasarda hala öndeyiz. Yıldırım haricinde kuleye dokunamadı. Yeneceğiz ya. Buradan benden maçı alamaz. Şöyle bir roket. Artık yıldırıma da izin vermeyeceğim. Topu değişik yerlere atacağım. Şöyle hemen ikincisini çevirelim. Tamam, şöyle. Evet, destenin hızından yararlanmak bu işte. Hemen bir tane daha güçlü madenci. Biraz da vurduk kuleye. Evet, bu yıldırımla birlikte maçı kazandığımız garantilendi. Ama hala savunmaya devam edecek. Güzel bir bomba. Şöyle oyalayalım. Tamam, kazandık. Eğer destesinde Kara Prens yerine Altın Şövalye olsaydı e, o döngüye girmeme hızından faydalanarak bence daha iyi oynayabilirdi. Ama Kara Prens işini bayağı bozdu. otuz bir kupa, devam edelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Bu arada benim profildeki o taçlı rozeti fark ettiniz mi bilmiyorum ama topluluk kısmına paylaşmıştım. E, Clash Royale elemelerinde ilk yüz yirmi sekize girenlere vermişler. Ben bekliyordum ki belki hani ilk on altıya sadece ama biraz daha sınırı yüksek tutmuşlar. Şöyle bir atak deneyelim. Destesi ne acaba? Buz golemi ve dev mi? Yani bugün gördüğümüz desteleri sanırım bir daha unutmayız. Bu arkadaşı da hatırlıyorum aslında. Bir kıvılcım destesi olması lazım. E, tek büyüsü kar topu ve kasırga. Atak kartı da dev ve fıçı olması lazım. Şöyle bir tomruk gönderelim. Evet, kıvılcımı gönderiş şeklinden anladık. Yani kolay bir deste. Çünkü kuleme vuracak pek kartı yok. Fıçı haricinde. Dev zaten kuleme gelemez. Kıvılcımı da roket atsak maç bitti. Tabi umarım <laughs> saçma hatalar yapmayız. Şöyle bir fıçı gönderelim. Ama bu destelerle bu kupalarda nasıl oynuyorlar cidden çok garip. Mesela ilk arkadaş da bir golem destesi oynuyordu ama yani nasıl bir golem destesi? Bu arkadaş da kıvılcım ve dev oynuyor. Tamam, biraz hasar verdi. Prensesime müdahale edebilecek kartı yok. O yüzden biriktirebilirim. Ama kıvılcım atıyor işte. Vurmazsa çok iyi. Tamam. E, bu maçın ederi bir beş dakika var sanırım. Kıvılcıma sürekli roket atacağız. Şöyle ona bir tomruk atalım. Bu arada mesela bugün o dediğim golem destesi de rakiplerin kendi yaptığı desteler. Demek oluyor ki bu da e, sürekli meta'ya bağlı kalmak zorunda değiliz. Adamlar kendi destelerini yapmış ve sıralamada oynuyorlar. Cidden çok başarılı bir hareket. E, ona bir roket atacağım ama madenciye vuracak. Tamam. E, sürekli tanklaması yok mu? Eyvah, şu anda atak yiyeceğiz. Tamam. Kasırgasından korkuyordum.
İyi güzel, yine savunduk. Çok zorlayamadı. Şimdi yine bir atak deneyeceğim. Ona bir roket. Tamam. Yine hasar veremedik. Çok garip, bu desteğiyle nasıl savunabiliyorsun? Ben olsam çoktan kaybetmiştim. Şöyle bir fıçı atalım tekrardan. Tamam, kıvılcıma roket. Prenses ölme. Öldün. Tamam, elinde kıvılcım yok şu anda. Şöyle bir fıçı atacağım. Güzel diyecektim. Kartopu dönmüş. Bir an atmayınca. Tamam, hemen bir roket. Ama hafife almamak lazım. Bir anda kuleyi alabilir. Kıvılcımdan bahsediyorum. Şöyle bir tane daha fıçı atalım. Yani kaçıncı fıçım oldu acaba ama yine kuleye hasar veremedik. Güzel. Yine öndeyiz. Atmayacağım ona roket. Zaten prensesler halleder. Üç tane prenses oldu orada. Tamam. Orayı dörtledik. Ön tarafa atmış. Kartopu atma lütfen. Orada dört tane var. Yok, yine son ana kadar savunmayı bırakmadı. Helal olsun. Ama bu maçı kazandık. Bir de roket atalım mı? Yetişmeyecek ama. Tamam. İyi oyundu. Yani zaten maçın başında söylemiştim bu maç beş dakika sürer diye. Rakibin de sesinden kaynaklı. Sağlam bir kupa alacağız. otuz beş kupa. Destesi de çok garip. Ee, şöyle bir bakalım, merak ettim. beş yüz kırk üçüncüyüz. Evet, mesela bu desteğiyle nasıl buraya kadar geldin? Alttaki deste de aynı şekilde. Golem destesi. Her neyse, umarım videodan keyif almışsınızdır. Hoşunuza gittiyse like ve abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.